Tekrar ediyorum. Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, eğer kalplerinizin yumuşamasını istiyorsanız ya bir fakiri doyurun ya da bir yetimin başını okşayın. Tekrar ediyorum. Ya bir yetimi, fakiri doyurun ya da bir yetimin başını okşayın. Değerli dinleyenlerim, işte İslam alemi böyle bir üzüntüyle, böyle bir yara ile Ramazan-ı Şerif'e bu akşam başlamış olduk. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisi tokken aç yatan insanlar varsa o bizden değildir. Kendisi tok ama komşusu aç, o bizden değildir buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Allah'ım ne olur Gazze'mizi koru, Filistin'imizi koru. Uyanmamış, uykuya dalmış olan iki milyar İslam alemine de uyanıklık nasip eyle. Amin. Şimdi biz böyle dediğimiz zaman Hoca Efendi İslam alemine az da olsa haksızlık yapmıyor musunuz diyorlar. Ne zaman topyekün bir olup Gazze'yi savunacağız? Gazze'yi savunmak da yetmiyor. Muhammed Sefa kardeşim, Gazze'yi savunmak yetmiyor. Kurtarmamız gerekiyor. Oraya biz yazlık yapacağız, mevsimlik yapacağız diyenlerin karşısına durmamız gerekiyor. Gazze senin mi ki oraya sen lüks daireler, oteller yapacaksın? Orası İslam aleminindir, Müslümanlarındır, Gazzelilerindir. Sen nasıl oraya ben lüks oteller yapacağım diyebiliyorsun? İslam alemi bu kafirlerin karşısına durmadıkça uyumaya devam ediyorlar demektir diye düşünüyorum. Ve şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi, ilk sahuruna kalkacağız. Teravih namazlarımızı kıldık. Allah'ım senden isteğimiz evvela uyuyan Müslümanların uyanmasını, ikinci olarak da Gazze'mizin, İslam aleminin kurtulmasını senden niyaz ediyoruz. Bunu bizden esirgeme ya Rabbel Alemin.